Merhaba arkadaşlar. Bugün Namık Kemal Yağmuru üç nokta sıfır çekiyoruz. Bugün çok pis fırtına var. Ezan da okunuyor. Allah. Ananı gitti lan lan ananı. Elim gitti. <laughs> Elim gitti. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Tutmam gerekiyor. Allah, elim ıslandı. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Çok pis yağıyor. Gelin şu diğer tarafa bakalım. Ellerim full ıslandı ya, şuna bakın. Şimdi buraya şunu getirmiştik. Biraz daha zor olacak bakması. Şuradan bir geçeceğim. Geçebilirsem. Yok, geçemedim, böyle çekeceğiz. Arkadaşlar açalım şöyle. Dur, sığacağım ben buraya. Ah, sığdım. Arkadaşlar bakın, sel olmuş yine. Her yer yağıyor. Şu an bunu bıraksam gidecek bu. Bakın arkadaşlar. Her yere yağıyor. Elim yine ıslak. Şuna aşağı bakın. Allah, tablet ıslandı. Bu sefer çok ıslak değil aslında her yer. Ama yine de hala sel olmuş. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuradan bir çıkacağım arkadaşlar. Şunu kapatıyoruz. Şimdi balkona gideceğiz. Gidiyoruz arkadaşlar.
Oğlum mu? Bebe.
Arkadaşlar bakın. Yağıyor her yer. Çok güzel yağıyor. Aslında arkadaşlar bu sefer terlikle çıkabiliyorum. Bakın. Şu arabaya bakın bak. Ama çok güzel geçiyor. Öyle. Şu yan tarafa bakalım, bir şey var mı? Arkadaşlar şuna bakın. Aşağısı full su olmuş. Tablet ıslandı lan. Arkadaşlar çok iyi lan.